Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. T R H U N ittifakında bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. Öncelikle T R H U N'la ilgili size bir şey söyleyeyim. T R H U N bugüne kadar Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi savaş ittifakı. Hem bir keresinde geçen tarihinden bahsediyorum, usta bölümünde bitirmiş, hem de bolca P biri ve P ikisi olan bir ittifak. Ama artık T R H U N'da, gerçi tüm dünya aynı fikirde ama ittifak savaşlarından ziyade ittifak macerasının daha önemli olduğunun farkındayız. Bu sebeple arkadaşlar yıllarca savaş oynamış bir ekip artık ittifak macerasına doğru bir evrilme süreci içerisinde arkadaşlar. Ve biliyorsunuz tam sezonun ortasında, sezonun ortasında bir revizyona girildi. Sezon ortasında bu işler gerçekten çok zordur arkadaşlar. Hiç kimse bulunduğu yeri sezon ortasında bırakmaz. Hem sistem oturmuştur, hem artık yollar ekipler oluşmuştur, hem de artık biliyorsunuz savaş ödülleri vesaire var. Ne kadar önemli olmasa da e, bir süre emek vermişsiniz. beş altı hafta emek vermişsiniz. Şimdi o emek de boşa gidilmesini ister. Sezon ortasında gerçekten de çok çok iyi bir ekip kurduk. Yani düşünün, birçok yokluğun içerisinde çok da tatlı bir ekip kurduk. on dört nokta dört prestijle başladığımız yerde arkadaşlar şu anda baktığımızda on dört nokta altıya çıkarmış olduk prestiji ki gerçekten de çok tatlı bir prestij. İnşallah çok daha güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bu arada yeni sezon için prestiji on beş civarı, on beş üzeri, mümkünse biraz da bir miktar izi para yatırabilen oyuncular lazım arkadaşlar. Yatıramasanız bile en azından kredilerinizi biriktirsin. Yani özellikle kredileri e, kristal açısını kullanmasın. Özel günlerde tekliflerini alsın. Çünkü şu anda ittifakta bulunan sırf dört beş kişi arkadaşlar. Yani beşinci R dört atmak için ucu ucuna bekliyoruz. Birer tane, belki yarımşar tane eşyamız kaldı. Artık herkes on beş nokta yedi, on beş nokta sekiz gibi prestijlere çıkmayı bekliyor. Ben de bunlardan biriyim. <laughs> Ufacık bir şey gelse de arkadaşlar artık biz de on beş nokta dörtten on beş nokta sekizlere çıktık. Tüh be, takviyeler açık yakalandık. <laughs> İttifak savaşında kullanıyoruz, ayıp söylemesi. Neyse, ondan sonracığıma. Dediğim gibi çok tatlı bir şey oldu ve herkes tabii ki hesabını, hesabını arkadaşlar e, ittifak macerasına doğru özellikle yoğunlaştırıyor. Tabii bu esnada ittifak savaşlarında Allah bereket versin. İttifak savaşlarında arkadaşlar uyanık olmak lazım. Sadece birinci ve ikinciye faydası var. Onun dışındakiler için gerçekten de çok çok külfetli. Ee, normal yollarla, yani dürüst bir şekilde ittifak savaşı oynayan hiç kimse ilk ikiye, ilk üçe giremez arkadaşlar. Pilot dediğimiz bir sistem var. Hepsi çatır çatır yapıyor. Neyse. Kısa bir bilgi verdikten sonra ekibin güzel yere gittiğini söyledikten sonra ittifak macerası sonuçlarına bakalım arkadaşlar. elli altıncı sırada bitiriyoruz. Ee, belki birçok kişi ilk kırk beş bekliyordu ama dediğim gibi sezon ortasındaki operasyondan dolayı öyle kolay değil. Öyle kolay değil ama zaman içerisinde her gün inşallah üçer beşer tık daha güzel gelecek. Biz de ülkemizi temsil eden güzel ittifaklar arasında yerimizi alacağız inşallah arkadaşlar. Gelelim şöyle ödüllerimize bir bakalım.
Şu, öncelikle e, ödülleri göstermek isteriz ama sıralama ödülleri ilk kırk beş ile başlar arkadaşlar. Neden? Çünkü kırk beş itibariyle T altı ve Alfa üç. Bu arada bunlar çok küçük rakamlar arkadaşlar. bin, bin beş yüz, yani iki binler. Size şöyle söyleyeyim. Bakın sadece birinciye baktığımızda, birinciye baktığımızda dört bin beş yüz'e üç bin beş yüz arkadaşlar. Bir hafta içerisinde e, ya da şöyle söyleyelim. E, elli altı bin mesela T beşin elli altı bin, T altının elli altı bin olması da elli yedi binmiş. Hemen bakalım. elli yedi bin bölü dört bin beş yüz yaptığımda arkadaşlar on iki nokta altı hafta geçmesi gerekiyormuş. Siz, biz, siz buna on üç hafta deyin. Yani bir T altı almak için ya da bir alfa üç almak için on üç hafta oynuyorsunuz. Çarpı bunu üç yaptığınızda otuz dokuz hafta yapıyor arkadaşlar. otuz dokuz hafta. <laughs> Bunu ortalama dört buçuk böldüğünüzde ortalama dokuz ay boyunca arkadaşlar, dokuz ay boyunca e, ittifak macerasında dünya birincisi olsanız bir tane R dört atma taşı gelecek. dokuz ay sonra R dörtler değil R beşler gelmeye başlayacak. O yüzden aslında çok aman aman da ne ittifak macerasının ne ittifak savaşının çok bir ehemmiyeti aslında yok. Birinci bile, birinci bile e, dokuz ayda bunu yapıyorsa bu iş iyice çığırından çıkmış demektir. Ama tabii ki bir motivasyonu var. Fakat bunun içinde e, özellikle ittifak içinde insanların birbirlerini kırmaması lazım. O yüzden mesela daha önce Magüminati ittifakındayken ilk doksanı bir şekilde giriyorduk biz. Bir sıkıntı yoktu. Yani şu anda da aynı pozisyon gerçi ucu ucuna da olsa. Yani çok aslında bir ehemmiyet yok verdiği beş yüz binin veya ben size şunu söyleyeyim, bakın birinci sadece dokuz ayda bunu yapmış. Gelin ikinciye bakalım. İkinci ne kadar zamanda yapıyor? <laughs> Bir de buna bakalım arkadaşlar. Şöyle hemen hesap makinemi ben bir kere daha açıyorum. elli yedi bin bölü üç bin beş yüz arkadaşlar. Yaptığımızda on altı nokta iki hafta çarpı üç dediğimde kırk sekiz kırk dokuz hafta yapıyor. kırk dokuz bölü dört buçuk yaptığımda arkadaşlar on bir ayda ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci on bir ay boyunca sürekli o sıralamayı korursa bir tane R dört avantajına geçiyor arkadaşlar. Yani aslında bir yıl, yani gördüğünüz gibi ne kadar boşu boşuna bu kavgalar. Yani kalp kırmalar ne kadar boşu boşuna, bunu görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Boşu boşuna insanlar kalp kırmaya operasyonuna devam ediyor. Tabii biz burada bunu yaparken Allah'ın hakkını, rızasını ne yazık ki unutuyoruz. İnşallah hatırlarız. Yani diğerlerini söylemiyorum bile. <laughs> onuncu bir buçuk yıl falan tutar herhalde. on bir yirmi arası iki yıl falan tutar. yirmi bir otuz arası üç yıl tutar. Yani aslında ne ittifak savaşları ne de ittifak maceralarının çok bir anlamı yok arkadaşlar. İttifak maceranın en önemli esprisi verdikleri bir miktar izi T beş ve Alfa iki parçası artı şöhretler arkadaşlar. İşin doğrusu bu.
Ama dediğim gibi güzel bir motivasyondur. İnsanlar birbirini kırmadan bu şekilde, özellikle ittifak içinden bahsediyorum. Kimse birbirini kırmazsa her şey çok tatlı olur. Yani doksana girmişsin, ilk kırk beşe girmişsin veya ilk yüz elliye girmişsin. Açıkçası çok önemli değil arkadaşlar. Çok önemli bir mevzu değil. Ama dediğim gibi tatlı bir yarışın içerisindeysek herkes tatlı tatlı neden olmasın diyoruz. Velhasıl kelam mevzu bu. İlk hafta elli altıncı olduk. İnşallah ikinci hafta bir iki tık daha yukarı. Bu arada T C N N Y'den birinciliği almış. T C N ile N Y arasında çok çok enteresan. Yani sizin gibi temiz güzel oyuncuların bilmediği çok karanlık rekabetler var arkadaşlar. İki ittifak arasında. Keşke ben, keşke ben de bilmeyeydim diyorum bazen. <laughs> İşin güzellikleri kötü tarafı kaçıyor. Çünkü çok çok enteresan Ali, Ali Cengizler var. Velhasıl kelam ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Gel bakalım. Hop, vatana millete hayırlı olsun. Ödüllerimizi de aldık. Gel buradan haftalık kristallerimizi de açalım. Gerçi ben bir kısmını açmıştım. Malum seviye yükseltme var. Seviye yüksel <laughs> seviye yükseltme sevdiğimiz bir şey. Hemen şurada seviye yükseltme ile alakalı şeyleri açayım. Birazcık izo verdi. Birazcık parça oradan, birazcık parça buradan. Gel bakalım. Aha, üç tane bir şey oluşmuş. T beş, T dört, Mutant. Oo güzel. Mutant iyidir ya, lazım olur. Ah kıyamam, bir tane S dördüm gelmiş. Beceri S dördü. yüzde ikilik <laughs> yanında S beşim gelmiş. Başka burada açacağım bir şey var mı? Dediğim gibi ben biraz daha erkenden açtım. Yine yüzde onluk S beşimizi açtık. Tekno gelmiş. Başka da bir şey sanıyorum yok. Tamamdır, artık bundan sonrası seviye yükseltmeye kalıyor ve tabii ki şöhretleri harcamaya kalıyor. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. T R U'nda çok güzel şeyler oluyor. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha güzel, daha tatlı şeyler olacaktır diyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ettik. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.